Arkadaşlar, dün Ahmet'le kart aldım. O anı çekemedim. Ahmet'le kart aldık. Bir sürü iyi kartlar çıktı. Şimdi size yavaş yavaş gösterelim. Burada Richarlison ile Nicolo Barella. Sonra Sadio Mane. Sadio Mane. Diego Jota. Jadon Sancho. Ahmet şu an orada video çekiyor. Jadon Sancho. Leon Goretzka. Şimdi bu kim? Bu kim ya? Aaron Ramsdale ve Abdülkerim Bardakçı. Bunlar yine Ramsdale'la Abdülkerim Bardakçı, bunu ismini söyleyemem. İyi. Araujo çıktı. Alphonso Davies. Bunlar iyi. Toni Kroos çıktı. Bu çok iyi. Henry. Thierry Henry. Sonra Kylian Mbappe. Lautaro Martinez. Şimdi öbür kartlar, parlayanlara geçtik. Şu an Osimhen. Ahmet video çekiyor. Ses geliyor, kusura bakmayın. Victor Osimhen. Pedri. Nkunku. Skriniar. Chamberlain. Ne? Alex Oxlade Chamberlain.
Arkadaşlar, Samir video çekiyor.
Antonio Rudiger. Nkunku. Ahmet de video çekiyor.
Fehmi'nin kanalına
Ve Antonio Rudiger çıktı. Bakın, bu da Ahmet video çekiyor.
Arkadaşlar, Fehmi var
Biz aynı anda video çekiyoruz.
Kartlarını gösteriyor. Ben de Göstereyim.
Bakın. Bunlar çıktı işte. İyi kartlar.
Arkadaşlar Hadi
Hadi görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Göstereyim. Bunları
200 olmam için abone ol.